Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videomuzda sizlerle birlikteyiz. Tahminlerimize başlamadan önce bu videonun sağ alt köşesindeki abone ol butonuna basıp bildirimleri açarsanız bütün tahmin videolarımızdan haberdar olursunuz. Kanalımıza bu şekilde katkıda bulunan, like atan, beğeni butonuna basan arkadaşlara şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bugün arkadaşlar 21 Mayıs Cuma İstanbul programını değerlendirdik. 9 koşulu bir program var. 2 altılı mevcut. Biz ikinci altılıyı değerlendirdik arkadaşlar. İkinci altılı dördüncü koşudan başlıyor. Şartlı bir mücadele. 3 yaşlı Araplar 1200 sentetikte ilk defa koşacak safkanlara ait bir koşu arkadaşlar. 10 safkanın koşacağı bir mücadele. Benim bu koşuda ilk olarak önereceğim safkansa arkadaşlar birinci ay doğumlu 1000'ini 1.07, 600'ünü 39.5, 400'ünü 26 gibi çok süper bir hazırlıklarla gelecek olan Özcan Yıldırım idaresinde 3 numaralı Güneş Kral benim ilk olarak önereceğim safkan arkadaşlar. İkinci olaraksa rakip olarak 1000'ini 1.11, 800'ünü 55, 400'ünü 28 iç kalıplarla gelecek olan 7 numaralı Oğlum Yaman da bana göre çok ciddi rakip olacaktır arkadaşlar. Diğer bir önerebileceğim safkansa Kapıdağ ile anneden kardeş olan 5 numaralı Kazancı da arkadaşlar Ahmet Çelik'le etkili bir yarış yapacaktır diyorum. 856, 427 gibi bir hazırlıkları var arkadaşlar. Dikkat bu safkana da. Diğer bir hazırlığı iyi olan safkansa arkadaşlar 6 numaralı Kurt Boğan. Bu safkanın da arkadaşlar 1000'ini 1.8 gibi 400'ünü 28 içinde tamamlayıp iyi bir hazırlıkları var arkadaşlar. Birinci kulvardan çıkıyor bu safkanda. Dikkat bu safkana da arkadaşlar. Diğer bir önerebileceğim safkansa arkadaşlar Odina'nın temsilcisi. Hazırlıkları 1000'i 1.08, 400'ünü 26 gibi iyi bir hazırlıklarla geliyor arkadaşlar. Bence etkili bir yarış yapacaktır diyorum. 10 numaralı Zeyno da imale gelmez Saadettin Poyraz idaresinde arkadaşlar. Diğer bir hazırlıkları iyi olan bir safkansa arkadaşlar 1000'ini 1.09, 400'ünü 29 gibi, son işi de 400'ünü 27 gibi bir hazırlıkla geliyor arkadaşlar. 8 numaralı Son atmaca da bana göre arkadaşlar bu koşuda etkili bir yarış yapabilir. Dikkat bu safkana da. Diğer bir önerebileceğim safkansa, öne alabileceğim safkansa arkadaşlar Tümez Bey temsilcisi 1000'ini 1.10, 400'ünü de 29 iç galoplarla geliyor arkadaşlar. Etkili bir yarış gelebilir. 1 numara Amasra'da ihmale gelmez arkadaşlar. Bu safkana da dikkat diyorum. Tabi bu ilk defa koşacakları için birkaç safkan kalıyor arkadaşlar. Geniş oynayanlar bu koşuyu kapatabilir. Kapatmayı da öneriyorum arkadaşlar. İkinci koşu ise arkadaşlar handikap 15 dişi 4 ve yukarı Araplar 1200 çimde koşulacak. 13 safkanın mücadele edeceği bir koşu. 8 numarayla 13 numaralı safkanlar ekürü mücadele edecek. Benim bu koşuda ilk olarak önereceğim safkansa arkadaşlar son koşusunda 1400'de sentetikte 1.36 gibi kısa vade altı yarıştı arkadaşlar. Dördüncülük yaptı. Ağır kilosuna rağmen bana göre ilk olarak önerebileceğim safkan 1 numara Esonnur etkili bir yarış yapacaktır diyorum arkadaşlar. Bu safkanı tabi ciddi bir rakip olacaksa 1200 çimini 1.18 içinde tamamladı arkadaşlar. Bana göre ciddi rakip olur diyorum. 2 numaralı Benli Sultan da ihmale gelmeyecek safkanlardan biri arkadaşlar. Diğer bir önerebileceğim safkansa çimi biraz eksik olsa da arkadaşlar kısalan mesafede gücüyle bu grubu geçecek, arkasında bırakacak bir güce sahip arkadaşlar. Son koşusunda 1400 kaba kumda 1.37 gibi bir dereceyle geliyor. Turbo temsilcisi 3 numaralı Mor Yağmur'da bana göre ihmale gelmeyecek safkanlardan biri arkadaşlar. Diğer bir önerebileceğim safkansa uzun mesafeden gelecek 2200 çimde dördüncülük yaptı arkadaşlar. Kısalan mesafede de etkili olacaktır diyorum. 4 numaralı Belsun Ateşi de Mehmet Kaya idaresinde etkili bir yarış gelebilir. Dikkat bu safkan arkadaşlar. Bu safkanlara 1-2 safkan daha ilave etmek istiyorum arkadaşlar. Son koşusunu 2000 sentetikte kazanıp gelecek olan 5 numaralı Uçan Abla da arkadaşlar Uçan Bey temsilcisi ihmale gelmeyecek bir orijine sahip arkadaşlar. Etkili bir yarış gelebilir. Dikkat bu safkana da. Ve diğer önerebileceğim safkanlardansa arkadaşlar bir önceki koşusunda 1400 çimde 1.33'ü kısa vade 6 yarışta arkadaşlar üçüncülükle tamamladı. Etkili bir yarış gelebilir. 7 numaralı Malala da ihmale gelmez. Dikkat bu safkan arkadaşlar. Son olarak da arkadaşlar tabi eski formunda değil ama 50 kilo avantajıyla ters bir yarış gelebilir. Dikkat bu safkana. 12 numaralı Kainatım da arkadaşlar 50 kilo avantajını kullanarak bu koşuda ters bir yarış getirebilir arkadaşlar. Dikkat diyorum. Safkanlarım da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Günün 3. ayağı arkadaşlar Grup 1 mücadele Mayıs koşusu 4 ve yukarı İngilizler 2000 sentetikte koşulacak. 11 safkanın mücadele edeceği bir koşu.
9 numaralı Magnum Opus ve 10 numaralı Zabun bu koşuda ekür iştirak edecekler. Benim bu koşuda ilk olarak önereceğim safkansa arkadaşlar son iki koşusunu Kabakum'da koştu. Son yarışında da kaçak bir safkana sprint attı ama yetiştiremedi. Bana göre bu sentetikte de etkili bir yarış yapacaktır diyorum. 7 numaralı King Mango benim ilk olarak önereceğim safkan arkadaşlar. Genç safkanlardan yanayım tabi. Diğer bir önerebileceğim safkansa arkadaşlar 2100 kumunu sentetiğini çok rahat kazandı. 800'ünü 49, 400'ünü 23 galoplarla geliyor gene. Çakal Carlos'un yavrusu arkadaşlar 5 numaralı Çakal'ın oğlu bana göre etkili bir yarış yapacaktır arkadaşlar. Ve uzun aradan sonra son koşusunu 1200 çimde kazanıp gelecek olan 4 numara olan Batur'da Halis Karataş idaresinde ciddi rakip olacak safkanlardan biri arkadaşlar. Ve diğer bir önerebileceğim safkansa arkadaşlar Kabakum'dan geliyor. Grup 1 mücadelelerinin 3 üstte kazandı. Ahmet Çelik idaresinde 8 numaralı Kuru Soğan'da bu koşuda etkili bir yarış yapabilir. Dikkat bu safkana da arkadaşlar. Diğer bir önerebileceğim safkansa arkadaşlar etkili olduğunu düşündüğüm arkadaşlar 1000'ini 1.02, 24, 400'ünü 24 gibi hazırlıklarla geliyor. 1 numaralı Katma Değer de bu koşuda etkili bir yarış yapacaktır arkadaşlar. Ve diğer bir önerebileceğim safkansa arkadaşlar son koşusunu 1500 sentetikte 1.29 içinde tamamladı. Etkili bir yarış yaptı arkadaşlar. O gün biz de altılıyı bulmuştuk. 20.000 TL vermişti. 19 küsürdü hatırladığım kadarıyla arkadaşlar. Şarpa bugün de etkili bir yarış yapabilir. Dikkat bu safkana da arkadaşlar. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün dördüncü ayağı kısa vade 7, 3 yaşlı İngilizler 1000 çimde koşulacak arkadaşlar. Utku Doğdu koşusu. Bu koşuda 10 safkan mücadele edecek. 3 numaralı Speedy Rock ve 8 numaralı Uma Sultan Ekürü mücadele edecekler arkadaşlar. Ben bu koşuda bankomu önermek istiyorum. Son koşusunda 6.lık yaptı ama 1400 çimde Tron'un arkasından yarışı force etti arkadaşlar. Bu safkan son 200'e kadar önde girdi. Çok etkiliydi bana göre. Pota'da beraber yakın bitirdi yarışı da. 1000 metre avantajını 4 kilo da verdi. 1000 metre avantajını kullanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ben 4 numaralı Captain Swing benim bankom değişen jokeyi Saadettin Poyraz'la arkadaşlar. Ben yarışı kazanmasını bekliyorum. Ve günün 5. ayağı tabela koşusu arkadaşlar, eski tabirle şartlı 5, 4 ve yukarı Araplar 1500 sentetikte koşulacak. 8 safkanın mücadele edeceği bir koşu arkadaşlar. Bu koşuda benim ilk olarak önereceğim safkansa son koşusunu 1300'ünü 1.23 içinde tamamlayan 6 numaralı Umutlu arkadaşlar. Bu mesafeyi de çok seviyor. Bu mesafede de 3 yarış önce de kazandı arkadaşlar. Mustafa Çiçek idaresinde benim ilk olarak önereceğim safkan. Bu safkana ciddi rakip olarak önereceğim safkansa arkadaşlar son koşusunu 2100 çimini 2.21 içinde Yetim Ahmet'in arkasından üçüncülük yaptı. Bana göre 1 numaralı bütün ayda ciddi rakip olabilir Mehmet Kaya ile arkadaşlar. Bu Safkan'ı da ihmal etmeyin. Diğer bir önerebileceğim safkansa arkadaşlar son koşusunu 1300 sentetikle 1.25 içinde tamamladı arkadaşlar. Ahmet Çelik'le arkadaşlar 854, 426 gibi iç galoplarıyla geliyor arkadaşlar. Çok hazır bir safkan, turbo temsilcisi 4 numaralı Korkmaz Efe'de bana göre bu koşuda ihmale gelmeyecek safkanlardan biri arkadaşlar. Ters bir yarış gelebilir. Dikkat bu safkana da. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve günün son koşusu 6. ayak handikap 15, 4 ve yukarı İngilizler 1600 çimde koşu. 15 safkanın mücadele edeceği bir koşu arkadaşlar. Benim bu koşuda ilk olarak önereceğim safkansa arkadaşlar son koşusunu 1500'de ve 1.30 içinde tamamlayan ve her zaman da iki yarışında da banko önerdiğimiz safkan arkadaşlar. 2 numaralı Lopolat bana göre yarışı kazanmaya en yakın safkandır arkadaşlar. Tabii rakip hanesinde ciddi bir rakibi var Halis Karataş idaresinde. Son koşusunu 1400'ünü 1.22 ile Maybelline'lerin arkasında tamamladı. İkincilik yaptı arkadaşlar. 3 numaralı Vivaldi Storm da etkili bir yarış yapabilir arkadaşlar. Hazırlıkları da tatminkar bu safkanın. 635, 400'ünü 23 ile geliyor. Bana göre çok ciddi rakip olur diyorum. Diğer bir önerebileceğim safkansa son koşusunu 2100'de 2.12 içinde tamamladı. Ben bu koşuda çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum arkadaşlar. 8 numaralı Çalışkan An'da etkili bir yarış yapabilir. Bu mesafede 1.35 gibi derecesi var arkadaşlar. 53 kilo avantajıyla ters bir yarış gelebilir. Bu safkana da imkanınız dahilinde yer verin. Son olarak da arkadaşlar bu koşuda 1000'ini 1.02, 400'ünü 24 gibi hazırlıklarla gelecek olan son koşusunda 1500 sentetikte 1.31'de tabela dibinde tamamladı arkadaşlar. 12 numaralı Kaneko temsilcisi Yellowstone da bana göre 50 kilo avantajını kullanacaktır arkadaşlar. Ciddi bir sürpriz gerçekleştirebilir. Bu safkana da dikkat diyorum. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve yine bir İstanbul programının sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Son olarak da kanalımıza abone olmayan arkadaşlarım kanalımıza abone olup bize motivasyon sağlamalarını bekliyoruz. At koşar, bay tahmin kazandırır diyerek bir sonraki tahmin videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.